Merhaba sevgili Başak Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabi dileyenler biliyorsunuz yükselen Ay ya da Venüs burcunda kontrol edebilirler. Evet, güzel enerjilerin gelmesini dileyelim ve açılımımıza başlayalım. Başak Burcu. İsminizi yanlış söylersem tabii ki lütfen başlığı dikkate alınız. Başak Burcu niyetine yapılan bir açılımdır. Başak Burcu. Hmm. Ay nereye? Hı. Evet arkadaşlar, sanki bakın aşk hayatınızla ilgili önümüzdeki günlerde çok güzel bir teklifle karşılaşabilirsiniz. Ve bu yani tabii ki partner ya da partner adayınız varsa onunla ilgili yine senaryonuza göre bir teklif olabileceği gibi kimileriniz için aklınızda dahi kimse yoksa hayatınıza yeni girmek isteyen biriyle ilgili arkadaşlar. Burada önemli olan nokta bu kişi ya da bu kişinin teklifi bir şekilde sizi cezbedecek ama birazcık da tereddütleriniz ve gelgitleriniz de olacak gibi gözüküyor. Yani örnek veriyorum, küstüğünüz biri ise, partnerse ya affedip affetmeme konusunda, tekrar güvenip güvenmeme konusunda tereddütleriniz olabilir. Ee, ya işte karşınızdaki kişi evet çok beğenirsiniz, aa ne hoş çocuk bana çıkma teklif etti dersiniz. Ama bir yandan da bile, bilemedim ki güven, güvenebilir miyim diyebilirsiniz. Bu, bu tarz böyle bir tereddüt süreciniz, bir gelgit süreciniz olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar ama romantik bir teklif, aşkla ilgili romantik bir teklif alacaksınız. Partneriniz varsa, hiçbir sorun yoksa partneriniz size ilişkiyle ilgili bir şey önerebilir, ne bileyim, e, duygularını açıklayabilir ya da hadi gel bir tatile gidelim diyebilir. Burada yine bakın kendi durumunuza, senaryonuza göre arkadaşlar. Burada atıyorum tatile gitmekse mesela hani gel ikimize iyi gelir vesaire şeklinde yine böyle bir tereddütünüz olabilir ne kadar isteseniz de. Bu tarz bir sanki enerji arkadaşlar. Ben buna bir kart daha seçmek istiyorum. Tamam. Bu tereddüt her neyle ilgili ise bundan çıkacak gibi gözüküyorsunuz. Bunun peşinden bakın siz de istiyorsunuz çünkü içten içe. Değnek Kraliçesi'nin enerjisiyle de birlikte değnek ası kartı ile beraber yeni bir başlangıç, aşkta yeni bir başlangıca gitme, yeniliğe doğru gitme gibi bir enerjiniz olacak gibi gözüküyor. Bu gelen romantik tekliften sonrasında e, sevgili Başak Burçları. Hemen gelelim ikinci etaba.
Şimdi de değnek şövalyesi. Bayağı ateşli enerjiler var önümüzdeki günlerde. Ateşli enerjilerden kastım hararet, tutku, bir şeyleri arzulama, hevesli olma. Evet, bakın arkadaşlar. Sanki burada da özellikle iş, para, eğitim, kariyer hayatı ile ilgili olabilmekle birlikte sizin açınızdan adil bir, bir teklif ya da kararla e, ilgili haberdar olabilirsiniz. Yani şunu dedim, bakın size doğru hızla gelen bir atlı var, tamam mı? Tutkulu, arzulu, hızlı bir şekilde geliyor ve güzel bir haber getiriyor sanki. Bu haber sizin için adil olabilecek bir başlangıcın fırsat haberi olabilir. Ya bak şurada şöyle bir şey var Başak Burcu, ne dersin şeklinde olabileceği gibi birçoğunuz için özellikle bu hani sanki böyle bir e, sizin açınızdan en genel itibariyle adil olabilecek bir giriş, gelişmenin e, teklifi, haberi, bir hukuki süreciniz varsa örnek veriyorum bunun haberini alabilirsiniz. Mesela tamam Başak Burcu bu konu halloldu. Atıyorum miras davanız vardır, tapu davanız vardır. E, böyle bir durumla ilgili olabilir. Kiminiz için güzel bir iş sözleşmesi teklifi gelebilir. E, her halükarda sizin lehinize olacak adil gelişmelerin habercisi güzel bir teklifle karşılaşabilirsiniz önümüzdeki günlerde arkadaşlar. Ve bu teklifle birlikte özellikle sanki bakın yeni, riskli gibi de gözükse de ya da yeni bir deneyim gibi, anlatabiliyor muyum? Riskli olmasa bile böyle bir heyecan verici yeni bir deneyim, yeni bir yolculuk, yeni bir başlangıç, ee, belki de biraz bildiğiniz yoldan gitmeme, yeni şeyleri tecrübe etmeyle çok güzel bir başlangıç enerjiniz olacak gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Atıyorum işte bir miras davanız varsa oradan gelecek parayı bir yatırıma mesela örnek veriyorum değerlendirebilirsiniz. Ya da çok güzel bir iş teklifi gelir. Belki de bu zamana kadar hiç yapmamıştınız. Oraya atlarsınız gibi güzel pozitif anlamda gelişmeler olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Sizin açınızdan adil bir süreç olacak. Çok güzel. Süper. Evet. Çok iyi ya. Bakın arkadaşlar, yani özellikle iş, para, eğitim, kariyer, emek vermek, emeklerin karşılığını almak, bunlarla ilgili dualarımız ve dileklerimiz, hedeflerimize ulaşabilmek, işimizi, paramızı, eğitim, kariyerimizi iyileştirebilmek, zorlukların üstesinden gelebilmek, çabaladığımız şeylerin karşılığını alabilmekle ilgili, yani anlat anlat bitiremedim burayı arkadaşlar. Öyle yani hepsini peş peşe sıralamak istedim. Çok güzel gelişmeler olacak gibi gözüküyor. Bakar mısınız? Ama tabii ki bunun öncesinde bir emeğiniz var arkadaşlar. Ve sanki iş, para, eğitim, kariyerde e, ne denir ona?
Yerleşik, kendinizi güvende hissedeceğiniz, kontrol sahibi olabileceğiniz, e, anlatabiliyor muyum? Parasızlıksa parasızlığa son vereceğiniz, örnek veriyorum. Sanki böyle bir sürece doğru zorlu da olsa ilerliyorsunuz, iyileşme, karşılığı alma, anlatabiliyor muyum? Yani çok güzel gelişmeler var gibi gözüküyor bu konuda sevgili Başak Burçları. Özellikle kiminiz için eğer toprak grubundan eril bir enerjiye karşı kendinizi ispatlamak, ondan gelecek bir takdir, beğeni, ona bir şeyler ispatlamakla ilgili de yine bir şeyse, örnek veriyorum patron, e, bu konuyla ilgili de yine hedeflerinize ulaşacaksınız. Yedili vadeler önemli arkadaşlar. Tabii haftalık niyetiyle açıyoruz biliyorsunuz açılımları. Yedi sayısı önemli. Ama sonuç itibariyle derken yine bir yedi geldi. Evet, burada sanki bir takım otorite konumundaki kişilerle ise arkadaşlar bitiriyorsunuz. Sizi yönlendirmeye çalışan, sizi bir şekilde etki altında tutmaya çalışan üçlü vadeler yine önemli. Üçlü ve yedili vadeler. Ee, ya da nasıl söyleyeyim, bir beklediğinizi alamadığınız otorite konumundaki kişilerle ilişkileriniz konusunda böyle bir bitirme enerjisine doğru gidiyorsunuz sanki. Kendinizi savunma altına alacağınız, sınırlar çizeceğiniz, anlatabiliyor muyum? Hakkınızın yenmesine sanki böyle bir izin vermeyeceğiniz, daha böyle kendi kontrolünüzü kendi sağlayacağınız, hayatınızı yönlendireceğiniz bu tarz bir enerjide olacaksınız sanki arkadaşlar. Yani biri ya da birilerine sınırlar çizmek, sen orada dur demek, daha fazlasına geçmene artık izin vermeyeceğim, burada bir değişikliğe gidiyorum demek. Bakın bu atıyorum bu eski patronunuz mesela. Bu tarz bir sanki süreciniz olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Çünkü bu durum sizi böyle bir incitmiş, incitiyor gibi. Anlatabiliyor muyum? Hakkınızı ya da vermiyor gibi, teslim etmiyor gibi. Sanki bir durumu tersine artık çevirebilmek ve buna bir el koymak adına bu tarz bir güç mücadelesi içerisinde olup bazı şeyleri, ilişkileri, dinamikleri bitirebilirsiniz sanki arkadaşlar. Son sıraya gelelim kehanete geçmeden önce. Yine tılsım. dokuz.
İki yaverimiz var. Çok iyi. Şimdi dokuzlu vadeler önemli, dokuz sayısı önemli sevgili arkadaşlar. Şimdi buraya baktığım iki yaverimiz var, iki tane de dokuzumuz var. Genç enerjili, deneyimsiz enerjili durumlar gibi gözüküyor ya da tecrübesizlik ya da tecrübeli olduğumuz halde bu durum içerisinde böyle bir çömez hissetme, anlatabiliyor muyum? Bu tarz süreçler gibi. Sanki kendinizi savunduğunuz, koruduğunuz bir duvar, daha doğrusu burada sanki ulaşmaya çalıştığınız bir hedef gibi arkadaşlar. Küs ya da kırgın olduğunuz biriyle ilgili olabilir. Buradaki kendini savunan tarafın ya da kendini geride tutan tarafın karşı taraf olduğunu düşünüyorum. E, bu bir olay, bir olguyla ilgili de olabilir. İlla bir kişi olmak zorunda değil. Kişinin kendisini koruması olmak zorunda değil. Hep söylerim, engelleri evet bazen insanların direkt koyduğu sınırlar olarak yorumlarım. Bazen de enerjinin kendisinin gecikmesi, hep engel çıkması olarak yorumlarım biliyorsunuz. Her halükarda sanki bu ulaşamadığınız şeyle ilgili duygusal bir tatmin yaşayacağınız, ulaşabileceğiniz bir sürece doğru sanki ilerliyorsunuz. Bir arkadaşınızı mı kırdınız, onun gönlünü alabilirsiniz. Örnek veriyorum. Ya da ulaşmak istediğiniz bir hedef var. Özellikle e, bu hedefi, hedefle ilgili e, verim enerjisine ulaşabilirsiniz. Zorlu ya da kapalı bir enerji gibi gözüküyor sevgili Başak Burçları. Ulaşması ya da bu bir kişi ise duvarların yıkması kolay olmayabilir. Ama sanki siz bununla ilgili o duygusal tatmini yaşayacak gibisiniz. Yeni bir tecrübe ya da kendinizi burada deneyimsiz hissetmek ve ama sanki bunun hakkından gelebilmek. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir süreciniz olacak arkadaşlar. Bir duvar enerjisini yıkıyorsunuz sanki. Evet, gelelim kehanet destesine. Başak Burcu. Başak Burcu. O, çok iyi. Bakın önümüzdeki günler evren sizden yana olacak diyor sevgili Başak Burçları. Ee, sizi destekleyecek, ilahi güç tarafından bir şekilde böyle bir arkadan iten rüzgarı sanki arkanıza alacağınız, işlerinizin rast gideceği, belki de bu zamana kadar işlerinin yolunda gitmediğini hissettiğiniz, düşündüğünüz bir konuyla ilgili bizzat olabilir gibi gözüküyor. Ee, şansın, evrenin, ilahi güçlerin sizden yana olacağı, ortağınız olacağı, uyum içerisinde çalışacağınız tabiri caizse bir süreç olacak gibi.
Şuradan. Bir konu hakkında iki seçenek arasında kalmak, bir gelgit yaşamak gibi enerjiniz olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Buna bir kart daha seçeceğim ama şöyle genel olarak yorumlamak gerekirse e, onu mu seçsem, bunu mu seçsem, kalsam mı, gitsem mi, evet mi, hayır mı? İki dünya arasında bir konuya dair gelgit yaşadığınızı hissedebilirsiniz. Bir kart daha seçelim buna. Tamamlanma. Bir şeyleri bitirip yeni bir döngüye başlamakla ilgili hayatınızda bir ikilem süreciniz olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar ama sanki bu, bu bir süreden beri devam eden bir enerji gibi ve sanki bununla ilgili nihai kararı açıkçası önümüzdeki günlerde yine bir süre daha zorlansanız bile varacak gibi gözüküyorsunuz. Ha, bir süre daha bu ikilemler sizi belki oyalayabilir ama yine de böyle bir tamamlanma, bir kapıyı kapatıp hayatınızdaki bir döngüyü kapatıp yeni bir döngüye ilerlemekle ilgili son nihai kararı sanki verecek gibisiniz arkadaşlar. Bu kart birçok arkadaşımıza çıktı şu ana kadar yaptığım. Siz altıncı burçsunuz. Ee, en azından üçüncü olabilirsiniz. Herhalde önümüzdeki günlerde görüyoruz ki sanki bir böyle bir iyileşme enerjileri gündemde olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Acıyı ve de bu nasıl bir şey? Acıyı dönüştürebileceğiniz bir iyileşme olacak. İsterseniz ruhsal bir hayal kırıklığı vesaire olsun, daha güçlü bir şekilde ayağa kalkacaksınız. İsterseniz fiziksel bir rahatsızlığınız olsun. Bununla ilgili de yine bir iyileşme sürecine doğru ilerleyebilirsiniz arkadaşlar. Olanı kabullenmek ama bununla ilgili artık tamam ayağa kalkma, hatta duygusal bir durumsa bundan daha güçlü doğma, bunu artık bir an, hayatıma evet devam ediyorum enerjisine dönüştürme gibi bir süreciniz olacak arkadaşlar. O özellikle kalp konularıyla ilgili radikal bir kabullenişe geçebilirsiniz. Hatırlarsanız aşkla ilgili bir fırsat çıkacak ama bir gelgitiniz olacak demiştim arkadaşlar. Onunla bağlantılı olduğunu düşünüyorum. E, aşkla ilgili, romantizmle ilgili atıyorum belki de hiç e, tipiniz olmayan birinden o teklif gelecek. Ya da işte partneriniz diyecek ki tamam aman paramız yok ama hadi gel e, ne yapalım ya, dünyaya bir kere geliyoruz, gel tatile gidelim diyecek. Bakın yine durumunuza göre ama aşkla ilgili sevgiliyle ya sevgili adayıyla böyle bir radikal kararlar, kabullenişe doğru gideceğiniz ve aşkı bakın tutkuyu hissedeceğiniz bir süreç olacak gibi arkadaşlar. Meleklerden de bir kart seçelim. Başak Burcu.
Doğayla vakit geçireceğin bir süreç olabilir. Bir deniz kenarında yürümek, denize girmek, doğa yürüyüşü, anlatabiliyor muyum? Ee, özellikle yine ama doğaya ait olan bireylerle belki de etkileşim içerisinde olmak, kedi köpek sevmek, sahiplenmek, ilgilenmek, bakmak. Ee, bu tarz bir süreç içerisinde olabilirsiniz. Doğayla daha haşır neşir olacağınız bir süreç olacak gibi gözüküyor sevgili Başak Burçları. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.